Konforlu ve kusursuz bir sürüş için gereken tüm ayrıntıları düşünülmüş yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe, sahip olduğu güneş korumalı arka camları, renk değiştiren aydınlatmaları ve alarm sisteminin yanı sıra güvenli ve rahat bir sürüş için gereken tüm ayrıcalıklara sahip. Geri sürüş asistanı içeren park asistanı, kör nokta uyarılı şerit değiştirme asistanı ve çapraz trafik uyarısı gibi kamera tabanlı sistemleri ve radar tabanlı donanımında sunduklarıyla vaat ettiği güvenli sürüş için gereken tüm desteği sağlıyor. Katlanabilir koltuklar ve geniş arka kapı açıklığına ek olarak yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe, panoramik cam tavan, iki bölgeli klima ve elektrikli hafızalı sürücü koltuğu ile hem sürücü hem yolcular için tüm yolculuklarda maksimum konfor sağlamayı başarıyor. Bir otomobili en keyifli haliyle yaşamanıza da öncelik veren yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe, ek donanım paketleri dahilinde kablosuz şarj ve bağlantı sistemi, 205 Watt gücünde 10 hoparlörlü Hi-Fi ses sistemi, en yeni teknolojiye sahip 10.25 inç dokunmatik multimedya ekranı ve çok işlevli gösterge paneline sahip BMW Life Cockpit Professional'ın yanı sıra kullanıcıların isteği doğrultusunda alınabilen el hareketlerine duyarlı komut teknolojisine sahip BMW Gesture Control ile yeniliği ve teknolojiyi tasarımının her noktasına taşımayı başarıyor. Yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe, yenilenen donanımı ve tasarımıyla sıradan olanın yerine olağanüstü olmayı tercih ediyor.